Ay hadi Firuze abla, Kerem bekliyor.
Tamam kızım, patlama patlama. Buyurun afiyet olsun. Dökme dökme ha.
Ay tamam. Çilek sen de gelsene odaya. Ay üzülme bu kadar, ne yapalım? Hadi kalk.
Çilek konuştu mu anneannenle?
Konuşmuş.
Ne demiş?
Kabul etmedi. Taci'yi tanıştırmak istemiyormuş.
Çok üzüldüm.
Ben de.
Madem bu kadar çok köpek istiyorsunuz, ben size bir tane bulurum. Babam veteriner nasıl olsa.
Hani senin baban beden öğretmeniydi?
Aa, babam mı dedim? Annem annem. Onlara her gün bir sürü sahipsiz yavru köpek geliyor.
Bilmem. Boş ver Kerem. Hem bizim evde ne zaman bir köpek konusu açılsa hep bir terslik oluyor.
Betüş köpeğe bakamayız, o çok büyük bir sorumluluk diyor. Firuze abla da korkuyor.
Ya da babam burası Umur Bey'in evi. O evinde köpek beslememize izin vermez diyor.
Hemen bir tek Taci'nin yavrusu olsun isterdim. Niye diye sormayın, öyle işte.
Peki ama ne zaman isterseniz annemin yanına gider, oradaki yavru köpekleri severiz.
Tamam.
Tamam. Ben bakarım Çilek. Şimdi sen meyve suyunu dökersin. Efendim? Alo? Tuğçe arıyor. Efendim Tuğçe.
Cem evde mi Ceren?
Yok. Evde değil.
Ama nasıl olur? Bana okulda dün yarın evde olacağını söylemişti.
Evde oturacaktı ama bugün işe başladı.
Anlamadım. Ne işi?
İş işte. Abim bir süre hafta sonları babamın yanında çalışacak. Eğer nedenini çok merak ettiysen abimden öğren. Ben sana şu kadarını söyleyeyim. Kolundaki saatle ilgili.
Ne alakası var canım?
Babanın iş yerini biliyorsun, git abimi orada ziyaret et. O sana her şeyi anlatır. Hı?
Oh, oh.
Öf, neler oluyor?
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.